Merhaba, bugünkü Tozlu Raflar bölümünde günümüzde bir markete gittiğinizde satın aldığınız oyun içeriğiyle geçmişte oyun aldığınızda onların içinden ne çıkıyor bunu karşılaştıracağız. Eskilerin kurdu Levent Pekcan'la.
Evet.
Abi bu elimde benim güncel oyunlardan bir tanesi var.
Evet.
Bu dışı jelatin kaplı olarak satılıyor.
Batcop'ların iki.
Raflarda bu şekilde duruyor.
Yani DVD kutusunda.
PlayStation 3 ise 120-130 liradan başlıyor. PC ise 60-70 lira civarında.
Yani Xbox şu şekilde.
Evet. Bunların hepsi güncel oyunlar. Ve içinden çok çok işte 10 sayfalık bir kitapçık, şifre.
O çıkıyor işte. O çıkıyor. CD'si çıkıyor. Öyle.
En detaylı olan günümüzde de bu. Grand Theft Auto.
Valla o hani bu güncel oyunlar arasında bir istisna, çünkü bunun içinden harita çıkıyor çok geniş. Hani şöyle bir hani dergi havası verilmiş kullanım kitabına ve şöyle hani şimdi hepsini açarsak kameranın kadrajına sığmaz, oyunun haritası çıkıyor. Bu hani bir istisna.
Evet.
Artık böyle bir şey yok.
Evet.
Ben hani buna biraz fazla kafayı takıyorum. Çünkü birazcık şunu düşünüyorum. Hani oyun firmaları devamlı şikayet ediyor korsanlıktan ama kendileri de oyunların yanında sundukları artı değerleri ortadan kaldırdılar. Ben yine tozlu raflara daldım. Çok derinlere, tarih öncesine gittim bilgisayar standartlarına göre. Mesela bak, Commodore 64 oyunları tabii benim hastalığım. 1987'de çıkmış Red Storm Rising, bu Tom Clancy'nin romanı çok ünlü.
Evet.
Şimdi oyunları sayısız geziyor. Şimdi Özkan, oyun şu. 5 çeyrek disket. Commodore 64 disketi ama şimdi bir yanında şöyle bir kullanım kılavuzu geliyor. Renkli. Hem oyunun nasıl oynanacağını anlatıyor. Hem de hani o zamanın işte savaş gemileri falan hakkında ansiklopedik bilgi var.
Evet.
Şimdi bunun yanında oyunun geçtiği bölgelerin haritası ayrı böyle özel laminat kartona basılmış ki el altında tutsun oyuncu devamlı diye.
Evet.
Ve mesela çok özel bir şey. Bu klavye örtüsü diyoruz buna.
Commodore klavyesine değil mi?
Şimdi keşke bir Commodore 64'ümüz olsaydı, uygulamada gösterirdik. Commodore 64'ün klavyesi şu ortaya geçiyor.
Hı hı.
Bunlar da işte hangi tuş ne işe yarıyor? Simülasyonu kullanmayı basitleştirmek için. Buna klavye örtüsü denirdi. Hatta daha sonra Türkiye'de 64'ler dergisi bunları hani korsan <laughs> olarak da olsa yayınladı basıp. Ama hani bir basit bir oyunu aldığında, bunun basit bir oyun demeyelim, o zamanın bir oyununu aldığında bunlar geliyordu.
Şimdi peki şey hatırlıyor musun Levent abi? Mesela fiyat neydi?
Fiyat aslında hani Dolar bazında benim bildiğim düşüktü. Hani şimdi 60 dolara satılıyor oyunlar. En güncel oyunlar 60 dolardan 50 dolardan çıkıyor.
Evet. PS3 için konuşuyorsak o çok yüksek o rakamlar.
Hayır. Yani
Yani 100 dolar seviyesine çıkıyor şu anda.
o zamanlar benim hatırladığım kadarıyla genelde 9.99 falan da oyunların fiyatları. Ama tabii şimdi şey tartışılır. Hani o zamanki bir de doların göreli değeri var.
Evet.
Tartışılır. Ama hani günümüzde daha pahalı sonuçta 60 dolar. Ve hani mesela şunu göstermek isterim. Bu 1988'den kalma bir oyun. Pool of Radiance. Bu çok önemli bir oyun. Çünkü şu hani masaüstü FRP var ya, onun Advanced Dungeons and Dragons, yani orijinali, tam özü.
Hı hı.
Bu oyunun özelliği o resmi kuralları bilgisayarda kullanan ilk oyun. Başka hani PC'de falan da var. İşte Commodore 64 versiyonu bu. İşte Gold Box deniyor bunlara ve bunlar hani şu anda bile antika sayılan ürünler. Şimdi mesela Özkan, bunu açıyorsun. 4 tane işte 5 çeyrek disket önlü arkalı, çünkü Commodore disketleri öyleydi. Fakat bunun yanında mesela şöyle bir karton aparat var. Buna kod tekerleği deniyor. Bunu da Türkiye'de kopya olarak verildi.
Hı hı.
Bu hem kopya koruma sistemi. Çünkü oyunun başında sana buradan bir bu tekerlekle çözebileceğin bir şifre soruyor. Hem bu olmadı mı oynayamıyorsun. Hem de oyuna bir interaktiflik katıyor. Çünkü mesela oyunda bir duvar yazısı buluyorsun. Bu işte özel işte filanca dille yazılmış. Bununla onu tercüme ediyorsun tek tek harf harf.
Hmm, süper.
Aynı şekilde bu oyunların bir Adventures Journal diye bir kitapçığı vardır. Şimdi oyunda bazı hani FRP oyunlarında uzun uzun muhabbetler olur ya, sayfalarca yazı geçer ya.
Evet.
Hani belki de Commodore 64'ün hafızası kısıtlı olduğundan o yazıları ekrandan okutmuyor sana. Sadece referans veriyor ve sen bu kitaptan paragraf <laughs> olarak okuyorsun ama tabii çizimler falan da var arada. Hani bir yandan da Commodore 64'ün teknik, o zamanki bilgisayarların teknik sınırlarını aşıyor. Çünkü harita veriyor, işte illüstrasyon veriyor. Yani bu oyunu 4 tane disket olmaktan, şu 4 tane disketten çıkartıp komple bir deneyim haline getiriyor. İşte kod kitapçığı, hikaye kitapçığı bilmem ne.
Evet.
Günümüzde böyle şeyler yok. Hani sunum olarak çok daha zayıflamış durumda oyunlar.
Ve oyun endüstrisi de gitgide büyüyor yani dünyada.
Hani büyüyor, büyüyor. Müthiş paralara mal ediliyor oyunlar. Müthiş paralar da kazanıyor. Hani inanılmaz bu Modern Warfare 2, Modern Warfare ya da işte Black Ops yeni hani çıktığında olay oluyor, işte gecelerden kuyruklara falan giriliyor ama bence oyunculara kötü davranıyor firmalar.
Hı hı.
Yani eskiden hani şu örneği verelim. Bunlar hadi çok eski oyunlar. Hani Commodore 64 oyunları, hani şimdi belki izleyenler der ki abi hani onlar 1980'lerdi.
Hı hı.
Ama hani şunlara bakalım.
Şimdi mesela daha güncel.
Bunlar PC oyunları. Yani ve bu elindeki oyunda bu da Türkiye'de satılmış oyun. Hani Türkçe.
Evet.
Ve bak mesela şu oyunu anlatalım ki bunu bir TeknoSeyir izleyicilerinden Tuğkan Bey, Tuğkan İzer bize yolladı konu etmemiz için. Özkan, şu kullanım kitabı 400 sayfa.
Evet.
Ve Türkçe.
Türkçe.
Türkçe. Ha, kötü bir tercüme ama Türkçe. Yani bunu firma tercüme etmiş, bastırmış, kutuya koymuş, veriyor. Başka dokümanlar da var. Ya harika bir şey. Ve yani günümüzde şöyle bir delilik yapacak bir firma <laughs> olduğunu sanmıyorum.
Evet.
Ve bu çok uzakta değil işte 1998.
Evet.
Öyle tarih öncesi bir şey değil.
Şimdi ben şunu da merak ediyorum. Şimdi o dönemin orijinal oyunları burada gördüğümüz gibi biraz daha şaşalı yani. Hani böyle aldığın zaman kullanıcıyı kesinlikle etkiliyor.
Evet. Tabii tabii. Yani şimdi şunun rafta şunun düşünsene hani bunu ben hala evimde kitaplığa koyuyorum. Çünkü harika bir sunumu var.
Evet. Evet.
Rafta albenisi de çok daha yüksek. Hani şununla karşılaştırırsan hani şöyle bir sunum çok daha etkileyici.
Evet. Ben şeyi merak ediyorum. Şimdi mesela o dönemde bu oyunlar bu kadar etkileyiciydi. Kopya sektörü.
<laughs> Onlar nasıl savaşıyordu?
Onlar rekabet etmek için nasıl savaşıyordu?
Ona da hazırlandım Özkan. Çok ilginç.
Çünkü neden dersen bugün sadece bir jelatin içinde bir DVD ile.
Yani evet, evet. Ya çok ilginç. Bugün hakikaten hani işte bir kopya DVD oyun insanlar hala alıyorlar ve hani kirli suratlı bir adamın tezgahta sattığı torba içinde bir CD'ler alıyorlar. Ne o?
Evet.
Ve hani CD'nin kendisi de bir özelliği yok. Ama bak mesela çok ünlü bir oyun Baldur's Gate. Bu kopya. Fakat Özkan şu CD'lerin muhteşemliği, yani baskısının kusursuzluğu, çünkü adamlar CD'leri de orijinal kopya etmişler.
Evet.
Yani şunun orijinalinden bir farkı yok.
Bu kaç senesi hatırlıyor musun?
Çok eski değil. Hani tam şey diyemem ama 2000'ler olması lazım.
2000. Şimdi şöyle, şundan dolayı soruyorum.
Yanılıyor olabilirim belki ama
Günümüzde mesela CD üzerine basan yazıcılar var fakat o dönem onlar yoktu yani.
daha çok. Tabii tabii. Ve hani kopya olmasına rağmen bak 20 küsür 30 sayfalık bir kullanım kitabı içinde ve kopya oyun.
Şimdi tabii Levent abi şöyle bir şey var. Bunun kopyası öyle olur. Bunun kopyası da sadece jelatin içinde bir DVD olur yani. Hani.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Benzer şekilde mesela Unreal yine zamanının çok ünlü oyunu, 3D destekli ilk oyunlardan.
Evet.
Bakıyorsun yine işte CD'si tam yapılmış. Bu içine hani sığmayan artık kalınlıkta bir kullanım kitabı. Artık hani CD'nin içine sığmayacak büyüklükte. Hani o zamanlar kopya bile bayağı ihtişamlı bir şeymiş.
Evet.
Günümüzde ben hani çok özensiz görüyorum. Bu Halo Reach. Xbox 360'ın işte en olay oyunu geçen sene Ekim gibi çıktı. Hala hani 30-35 dolar fiyatı var.
Milyonlarca satan, hani inanılmaz paralar kazandıran bir oyun.
Evet.
Açıyorsun işte CD'si şöyle bir ayıp olmasın diye konmuş bir kitapçık. Hepsi bu.
Evet. Şimdi neden bu duruma geldiğini aslında belki başka bölümde tartışmak lazım. Çünkü galiba şunun da etkisi olabilir.
Tabii ki, tabii ki.
Kopya oyun sektörünün büyümesi o taraftaki karlılığı da düşürmüş olabilir güncel tarafta.
O var. Birazcık da Özkan şu var. Firmalar artık raf kirası ödüyorlar. Yani bir mağazaya, zincir mağazaya girdiğin zaman raftan belli bir alan kiralıyorsun. Oraya maksimum ürününü koyman lazım. Şu kutu hiçbir firmanın işine gelmiyor. Çünkü bunun taşınması da bir maliyet.
Evet.
Depolanması da bir maliyet. Şununla maksimum sıkıştırmayı tercih ediyorlar. Tamam, hani biz buna da hak veriyoruz ama yükselen maliyetler de hani birazcık daha şu kutu içeriklerini zenginleştirmeli. Ha ama tabii benim bu beklentim hiçbir zaman gerçek olmayacak. Çünkü bu da kaybolmak üzere. Çünkü artık Halo Reach'i bir hafta sonra şey alabileceksin.
Evet.
Online Xbox'ta satın alabileceksin. Hiçbir kutu da eline geçmeyecek, madalya geçmeyecek.
Şu anda oraya doğru gidiyor.
Evet.
Evet. Evet.
Microsoft hani dün takvimine baktım. Haftaya Halo Reach downloadable game olacak.
Evet. Evet.
Dolayısıyla hani bunların hepsi tarih olacak. Ama hani insan özlüyor. O bez, şimdi burada olmayan ne örnekler var. Kumaş haritalar mesela. Ya da işte tişörtler. Şimdi bu tür eklentiler işte limited edition, pre-order, özel edition falan oyunlarla veriliyor. O zamanlar hani bunlar limited edition <laughs> falan değil, normal edition.
Evet.
Ama yanlarında dediğim gibi yani tişört, şimdi mesela yine limited'larda verilen figürler falan bu zamanlar standart hediyelerde sunulan eski güzel günlermiş onlar da.
Evet. Vallahi özlüyoruz.
<laughs> Evet.
Yani süremiz de kısıtlı.
Evet. Yine bu konuları ele alacağız daha sonra.
Evet, ele alacağız. Bir sonraki Tozlu Raflar'da görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.